Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Kanada, Amerika, tang tang tang. <laughs> Ne oluyor? Kanada Başbakanı istifa etti. Oo, Trump sarı kafa ne yaptın? <laughs> Yedin çocuğu. Yedi. Trump resmen Kanada Başbakanını yedi. Trump'ın yeni başkanlık sürecinde Kanada ile ilgili yaptığı açıklamalar ve Kanada içindeki durumlar ve Kanada içindeki siyaset kriz ve Kanada içindeki ekonomik sıkıntılar babında Kanada Başbakanı istifasını bam bam bastı. Bu önümüzdeki dönemde İngiltere ve Amerika arasındaki Kanada kavgasının daha da büyüyeceği yolundaki iddiaların ahanda gün yüzüne çıktığının bir göstergesi. Çünkü Kanada Başbakanı Trudeau attan inip eşeğe binmek istemedi. Kanada'nın başbakanı iken Kanada valisi olmak istemedi. Çünkü Trump Kanada Başbakanına benim valim valim diyordu. Kanada valisi Trudeau diyordu. <laughs> Adam bu işin sonunun hiç iyi olmayacağını anladı ve istifayı bastı. Şimdi bu hem Kanada Başbakanlığı istifa etti hem de parti başkanlığını bıraktı. Hani bundan sonraki süreçte Kanada'da ne olur derseniz 20 Ocak'tan itibaren Amerika'da Trump'ın başkanlık döneminin tam resmi olarak başlamasından beraber Kanada artık Amerika'nın bir eyaleti babında Trump'ın girişimleriyle büyük, çok büyük gerilimler ortaya çıkacaktır. Yeni Kanada Başbakanı değil de yeni Kanada valisi bakalım kim olacak? Takibe devam ediyoruz. Bir taraftan Elon Musk İngiltere Başbakanını sıkıştırıyordu. Diğer taraftan Trump Kanada Başbakanını sıkıştırıyordu. Kanada Başbakanı gitti. İngiltere Başbakanı eli kulağında, o da ya istifa eder ya da İngiliz kralı onu görevden alır. Meclisi fesheder. Bir durumlar olacaktır. Trump ve Elon Musk ikilisi mutlu. Trump 1, İngiltere 0. Mısır İsrail arasında büyük gerilim, Sina Yarımadası gerilimi. Mısır Sina Yarımadası'na yığınak yapmaya başladı. Askeri yığınak takviyelerde bulunuyor. Bu İsrail'de büyük bir sıkıntıya sebep oldu. İsrail'de büyük bir gerilime sebep oldu. Sebep: İsrail ve Mısır arasında Sina Yarımadası'nın askersizleştirilmesi konusunda antlaşma vardı. Yani Mısır Sina Yarımadası'na asker yığmayacaktı. Bu İsrail'in güvenliği açısından yapılan bir antlaşma. Artık İsrail'in ne güvenliği varsa olay şu: İsrail Sina Yarımadası'na göz dikiyor. Sina Yarımadası'nı ele geçirip Gazze'deki, Batı Şeria'daki Filistinlileri oraya sürmek istiyor. Artık bunun iyiden iyiye ortaya çıktığı bu hengamede Sisi paçayı kurtarma adına Sina Yarımadası'na askeri yığınak yapmaya başladı. Ve İsrail basınında arkada haberi görüyorsunuz, videosunu. Manşet manşet bu konular anlatılıyor.
İsrail, Mısır bize gazluk attı. Mısır Sina Yarımadası'na asker yığmaya başladı. İsrail acil bir durum olduğunda Sina Yarımadası'nı işgal etme noktasında Mısır'la antlaşmamız vardı. Bak bak antlaşmaya bak. Herhangi bir durumda, bir acil durumda İsrail ordusu Sina Yarımadası'na giriş yapabilecek. Sorgusuz sualsiz. Bak bak bak. Ve en son noktada Türkiye ile görüşen Mısır, Erdoğan Sisi görüşmesi, ardından Sina Yarımadası'na Mısır ordusu yığınak yapıyor. Mısır bize gazluk attı diyor İsrail basını. Sisi istese de istemese de Türkiye ile ortak noktada adımlar atmak durumundadır. Sisi istese de istemese de Türkiye, Mısır'da Türk üssü yükleniyor. Sisi istese de istemese de Gazze'den sonra, Filistin'den sonra hedefin Mısır olduğunu çok iyi biliyor. Artık Sisi bunu anladı ve tamamen Türk devletiyle ortak olacak, ortak sayacağımız şekilde adımlara hız veriyor. Sina Yarımadası'na askeri yığınakları arttırıyor. Diğer taraftan İsrail ve Mısır arasında da Yemen'deki Husilere, İran destekli Husilere ortak müdahale gelebileceği iddia ediliyordu İsrail basınında. Şimdiki durumda bu olur mu olmaz mı? Ama ve lakin ilerleyen süreçte çok daha farklı bir Mısır, çok daha farklı bir Yemen, çok daha farklı bir İsrail ve tabii ki Filistin konusu masada olacaktır. Türkiye, Suriye'de attığımız o derin adımların bir başka derin versiyonu Mısır'da, Yemen'de, Filistin'de, her tarafta atılıyor canım. Çünkü 2025'te çok çok farklı bir haritalar serisi göreceğiz. 2025'te çok farklı olayları, hani bu olmaz dediğimiz her şey olacaktır. Dünya yeni bir değişim ve dönüşüm sancısı içinde. Bu değişim ve dönüşüm sancısında Türkiye, Türk Birliği, Türkistan Birliği, haydi bakalım. Güzellikler ortaya çıkıyor Allah'ın izniyle. Filistin demişken onunla ilgili bir tatbikat İran'dan, Perslerden. İran 3585. defa Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı fethetti. Bak, aha arkada fotoğrafı. Şimdi Bilal Feyza sen buna sevinmedin mi diyenler çıkabilir. Sevgili dostlar, İran, Persler tarihlerinde hiçbir zaman Müslümanın yanında yer almadı. Tarihinde hiçbir zaman Filistin masumların yanında yer almadı. Hep bir takkiye yapıyor. Her defasında ön planda Müslümanın yanındaymış gibi gözüküp arka planda Amerika ile, İngiltere ile, İsrail'le, Yahudilerle, onlarla bunlarla adımlar atıyor. Bu da onun bir benzer durumu. Aslında olan şu, İran'ın tek karın ağrısı Filistin tekrardan Türklerin kontrolüne girmesin, Türkiye'nin kontrolüne girmesin. İran'ın karın ağrısı yıllar yıllarca yatırım yaptı. Hem maddi hem manevi her türlü. Lübnan'daki Hizbullah, Batı Şeria'daki Mahmud Abbas yönetimi, Gazze'de bulunan, Hamas içinde bulunan İran kafalılar var, orada da var. Onların Türkiye'nin etkisiyle beraber tamamen değişim ve dönüşüm sürecine girmesini istemiyor. Lübnan'da Türk varlığını istemiyor. Filistin'de Türk varlığını istemiyor.
Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da Türk bayrağını istemiyor. Hani ben sizlere her daim diyorum ya, öyle bir vakit gelecek ki İsrail artık çıkmazları yaşayacak ve son tahlilde Filistin 1967 başkenti Doğu Kudüs olan Filistin devletini İsrail kabul edecek. Bir antlaşmanın yolu açılacak Türkiye'nin önderliğinde. Ve Filistin devleti ilk çağıracağı ülke Türkiye olacaktır. Ve Türk ordusu Kudüs'te, bunu İsrail de kabul edecek. Kudüs'te Türk ordusu orayı, Mescid-i Aksa'yı korumaya alacak. Filistin'in başında Mahmud Abbas ve şürekası gidecek öncelikle. Zaten Filistin'de bulunan Hamas taraftarı, Gazze taraftarı örgütlere Mahmud Abbas rejimi baskı yapıyor. Uzun bir devlet politikası, uzun planlamaların ardından Filistin'de de gerekli değişimler, dönüşümler olacaktır. Mahmud Abbas ve şürekası gidecektir. Filistin'de Türkiye'ye daha yakın yönetimler gelecektir. Aynı Suriye'de olduğu gibi ve tüm bu çıkmazları yaşayan İsrail her şeyi kabul edecek. Diğer taraftan İran en büyük kaybeden olacak. Lübnan'da kaybedecek, Filistin'de, Kudüs'te kaybedecek, Suriye'de kaybettiği gibi Mısır'da da kaybedecek, Yemen'de de kaybedecek, her tarafta kaybedecek. Çünkü tarihte hiçbir zaman Mescid-i Aksa'nın kontrolü Perslere geçmedi. Yine Türkler, yine Türkler diyor. Tarihte Selahaddin Eyyubi komutanlığında Kürtler, Türkler, Araplar Kudüs'ü fethetti. Mescid-i Aksa'yı Haçlı işgalinden kurtardıydık. Selahaddin Eyyubi Kürttür diyen var, Türktür diyen var, Arap'tır diyen var. Fark etmez. İslam liderliği bakımından, İslam komutanı olaraktan Selahaddin Eyyubi etrafında birleşen Türk İslam orduları, Kürdü, Türk'ü, Arap'ı fark etmez. Hepsi Selahaddin Eyyubi'nin emrinde Kudüs'ü Haçlı işgalinden kurtardıydık. Diğer taraftan Osmanlı zamanında da Türkler Kudüs'ün kontrolünü, Mescid-i Aksa'nın kontrolünü aldıydı. Ama İran, Persler zırt zırt. Karın ağrıları büyük. Şimdi İran bu tatbikatları yaparaktan İsrail'e, Amerika'ya mesaj gönderiyor. Bak, gerekli tedbirleri al, Amerika'yı ikna et, Avrupa'yı ikna et. Türklerin hedefi Kudüs'tür, Mescid-i Aksa'dır. Beni bahane ederek, işte İran tatbikat yapıyor. İran'ın vekil güçleri, Lübnan'daki Hizbullah, Yemen'deki Husiler, Kudüs, Mescid-i Aksa, İsrail işte bir şeyler yapacak. Sen beni bahane ederekten esasen Türklere karşı tedbir alın tatbikatı. Derin Pers oyunu, o Pers oyununu boza boza ilerlemeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Kudüs tekrardan özgürlüğe kavuşacaktır inşallah. İran demişken onun bir diğer karın ağrısı da devam edelim. Zengezur karın ağrısı. Azerbaycan. Türkiye ve Azerbaycan Zengezur noktasında defaatten açıklamalarda bulunuyor ve hazırlıklar son sürat devam ediyor. Hem Azerbaycan tarafında yollar, tren yolları, otoyolların tamiri, bakımı hazır hale getiriliyor, yapılıyor. Diğer taraftan Türkiye tarafından da tren yolu ve otoyolun yapımı bitmek üzere. İran tarafından açıklama. İran Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada Zengezur koridoru ile ilgili görüşmek üzere Türkiye ile ve Azerbaycan'la gerekli değerlendirmeleri yapıyoruz. Bunu daha da ileriye götürme adına yakında İran'dan bir heyet Türkiye'ye Zengezur koridorunu görüşmeye gidecektir babında mesaj verdi.
İran işi iyice zora sokuyor. İran işi iyice sündürüyor. Yani diplomasi masasında Zengezur'un Azerbaycan'a bırakılmaması için her türlü acem oyununu çeviriyor. Aha da bu İran kafası. Neymiş efendim? Zengezur koridorunu görüşmek üzere İran'dan heyet Türkiye'ye gelecekmiş. Şimdi İran'dan heyet Türkiye'ye gelecek. İran üzerinden geçecek bir Zengezur koridoru mu? Yoksa esasen bizim istediğimiz Ermenistan'da Zengezur bölgesi, aslında Azerbaycan'ın olan Zengezur bölgesi, oranın Azerbaycan'a devrimi, Azerbaycan'a verilmesini mi görüşmeye gelecekler? İran kafası kendi üzerinden geçecek bir Zengezur koridoru yapmaya çalışıyor. Türkiye, İran üzerinden, Azerbaycan üzerinden işte Çin'e kadar ulaşacak olan ticari yolların birleşmesi. Şimdi İran üzerinden geçecek olan Zengezur koridoru alternatif bir koridor. Arkada haritayı paylaşıyorum. Yani bu ikinci olasılık üzerinden olabilir. Çünkü İran diye o atfedilen yer İran değil aslında. Orası Güney Azerbaycan, Tebriz. Orası Güney Azerbaycan toprağı. Yine Türk toprağı içinden geçeceğiz. Ama biz esas istediğimiz daha önce antlaşmalarla Ermenistan ve Azerbaycan arasında bu Karabağ'daki yapılan savaşın ardından, ikinci harbin ardından Ermenistan'ın pes etmesi ve Ermenistan yönetiminin Zengezur'u Azerbaycan'a vereceğini deklar etmesinin üzerinden geçen o kadar zaman, o kadar yıl var. Biz Azerbaycan'ın Zengezur toprağını istiyoruz. Daşnak'ı da uyarıyoruz. Ey Ermenistan, ey Daşnak kafalılar. İran'a güvenme. İran Türkiye'den öyle bir tokat yedi ki 100 yılın tokadını yedi Suriye'de. 100 yılın sillesini yedi Şam'da. <laughs> Daha da kendine gelemez. İran bizden daha da tokatlar yiyecektir. Yemen'de de değişim ve dönüşüm gelecektir. Türkiye, Somali ve Etiyopya arasında barışı sağladık. Allah'a çok şükür. Cibuti Türkiye diyor, Somali Türkiye diyor, Etiyopya Türkiye diyor, Sudan Türkiye diyor. Mısır da Türkiye diyor. Hepsinin karşısında birer tane Türk üssü ve Yemen'de de kurulacak olan bir Türk üssüyle beraber birçok denge değişecektir. Olacak mıdır? Olmaz olmaz deme, Bilal Feyza demişti dersiniz. Çünkü Yemen'deki 3 farklı yapı, Türkiye'nin desteklediği, Katar'ın desteklediği Yemen merkezi hükümeti, İran'ın desteklediği Yemen'deki ayrılıkçı Husiler ve diğer taraftan Birleşik Arap Emirlikleri, onların desteklediği Güney Cephesi, Sokotra Adası da Güney Cephesi'nin kontrolünde. 3 farklı yapı var. Başkent Aden, Türkiye orada yakında büyük değişim ve dönüşüm noktasında da hamleler gelecektir inşallah. İran'a, Orta Doğu sahnesinde, İran'a bu coğrafyada her tarafta büyük Türk tokatları geliyor. Gelmeye devam edecek. Zengezur'da can kardeş Azerbaycan'ındır. Güney Azerbaycan'da, Azerbaycan'da inşallah vakti ve saati geldiğinde birleşeceklerdir. Ve dahi Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyası, Türkistan dünyası birleşmiş olacaktır Allah'ın izniyle.
Azerbaycan demişken orayla devam edelim. Can kardeş Azerbaycan'dan Türkiye'ye tarihi yatırım geliyor. Tam 7 milyar dolarlık dev bir yatırım geliyor Azerbaycan SOCAR firmasından. Elhamdülillah. Azerbaycan Devlet Petrol Firması, SOCAR firması sevgili dostlar, hali hazırda Türkiye'de en büyük yatırımı yapan şirket. 18 milyar dolarlık yatırımı var. Bak, Azerbaycan Türkiye'de en büyük yatırım yapan ülke. Kardeşimiz SOCAR firması 18 milyar dolar yatırım yaptı ve şimdi bunun üzerine 7 milyar dolarlık daha yatırım yapacak. 25 milyar dolardan fazla yatırımla Azerbaycan tamamen Türkiye ile beraber. Ey be, Allah'a da kurban kardeşler. Türkiye ve Azerbaycan arasını açmaya çalışan devşuk kafalar zort. Ne İsrail kafalılar ne Pers İran kafalılar. Kimse ama kimse Azerbaycan ve Türkiye'nin arasını bozamaz. Biz iki devlet bir milletiz. Ve dahi bam bam vakti geldiğinde tek devlet tek millet gibi yumruğumuzu gücümüzü birleştirir, zalimi ezer geçeriz Allah'ın izniyle. Azerbaycan'dan Türkiye'ye yeni dev yatırım, 7 milyar dolarlık petrokimya alanında büyük bir fabrika geliyor. Helal olsun Azerbaycan'a, helal olsun kardeşlerimize, selam olsun kardeşlerimize. Devam. Fransa beygirsiz makaron Azerbaycan'la yatıyor, Azerbaycan'la kalkıyor. Aslında yatıyor, kalkamıyor. <laughs> Çünkü Azerbaycan üzerine hart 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 eziyor Fransa'yı. Ne oldu? Macron yaptığı açıklamada Azerbaycan bir dış güç. Azerbaycan bizi her taraftan engellemeye çalışıyor. Azerbaycan dünyanın her tarafındaki Fransız yatırımlarını, Fransız özerk bölgelerini bize karşı kışkırtıyor dedi. Aha da bu <laughs> eşeği yok, beygir de yok Macron. Ne oldu da Macron? Ne oldu? Azerbaycan çok mu kodu sana? Komuş komuş. Çok komuş ki <laughs> Paris'in sesi ta her taraftan çıkmaya çalışıyor. Fransa istediği kadar bağırsın. Diğer taraftan Macron, Azerbaycan'ı dış güç olarak lanse eden Macron, o bir taraftan Türkiye'yi de dış güç olarak lanse ediyor. Macron açıklamaları şu şekilde devam etti. Türkiye Suriye'de işler çeviriyor. Üstü kapalı anlatıyor bunu. Ve biz Fransa olaraktan Suriye'de YPG, PYD'ye desteğimizi devam ettireceğiz. Tamam. Böyle gel bize Fransa, böyle gel. Biz de senin beslediklerine nasıl tıpalar çakılır, nasıl pambıklar itilir seninle beraber göstereceğiz. Eğer senin de varsa Suriye'de, o Fırat'ın doğusunda, Aynel Arap, Haseke, Kamışlı, tüm bu bölgelerde senin de tesislerin varsa oralarda da senin canını çokça yakacağız. Zaten canı yanan Fransa daha da bağırıyor. Aslında Fransa'nın canını Türkiye Afrika'da yaktı. Afrika'da Türkiye'nin örgütlediği ülkeler. <laughs> Eşeksiz Fransa'yı, cardın Fransa'yı kova kova bir etti. Fransa Afrika'daki devletlerin hepsinden kovuluyor. Acısı büyük. <laughs> Yangını büyük. Afrika'daki her devletten dittiri yiyince Fransa Ne yapacak? Tek çare işte Türkiye'ye Suriye'de YPG-PYD üzerinden karşı atakta bulunmak. YPG-PYD'yi desteklemek. Sen bizim bir kılımızı kesersin ey Fransa. Biz senin gövdenle beraber her tarafını çat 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 darma duman ediyoruz. Sadece Türkiye değil, can kardeş Azerbaycan senin şişhaneden girip böbreğinden, dalağından, ciğerinden geçiveriyor, çıkıveriyor. Azerbaycan ve Türkiye Afrika'da, dünyanın her tarafında bu Zavazingo Fransa'ya, Zavazingo Macron'a cart cart <laughs> saplaya saplaya ilerlemeye devam. Ve son dakika bir haber. Fransa'nın bu yaptığı açıklamaların ardından, Macron'un açıklamalarının ardından Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan açıklamalarda bulundu. YPG ve PYD'nin varlığının ortadan kaldırılması an meselesidir dedi. An meselesi. Bakın, devlet bunu söylüyor. Devlet bunları söylüyorsa arka planda hummalı bir hazırlık, çok büyük bir hazırlığın olduğunun göstergesidir. Kadim Türk Devleti, askerlerimizin, kahraman ordumuzun, güvenlik güçlerimizin ayağına taş değmeden Fırat'ın doğusunda YPG PYD'lerin bulunduğu bölgelerdeki temizliği yapmak için çok büyük bir hazırlık var. An meselesi dediyse Sayın Hakan Fidan, o düğmeye basma işlemi zaten yapılmıştır. Pambıkları çakmadan onları güzelce uyarıyoruz. Gidin. Defolun gidin. Misak-ı milli topraklarımızdan çıkın. Çıkmazsanız bağuttura bağuttura çıkaracağız. Yanınızda kimse olmayacak. Ne Amerika'sı, ne Rusya'sı, ne İran'ı, ne Fransa'sı, ne İngiliz'i, ne Avrupa'sı. Hiçbiri sizi bizim elimizden almayacak. Bakın şakamız yok. Git. Almanya'ya, Fransa'ya, İngiltere'ye mülteci olarak mı gidiyorsunuz? Amerika'ya sığınmacı olarak mı gidiyorsunuz? İran'a mı sığınacaksınız? Rusya'ya mı kaçacaksınız? Nereye giderseniz gidin, ezeceğiz. O tik tak bam vakti an meselesi. Ve Türk heyeti arabuluculuk noktasında Sudan'da. Elhamdülillah. Beklenen hamle sonunda geldi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Dışişleri Bakan Yardımcımız Sudan'da, arabulucu masası Türkiye tarafından Sudan'da kuruluyor. Sudan biliyorsunuz iki farklı yapı tarafından 2 yıldır süren bir iç kriz var, iç savaş var. Bunu bitirmek için Türkiye arabulucu oldu. Sudan çok mutlu. Sudan çok sevinçli. Sudan Devlet Başkanı Burhan, Dışişleri Bakan Yardımcımızı işte böyle karşıladı. Hem baş başa hem de heyetler arası görüşme yapıldı. Geçtiğimiz günlerde Birleşik Arap Emirlikleri açıklamada bulunmuştu. Biz Türkiye'nin Sudan'daki arabuluculuk girişimlerini destekliyoruz. Sudan'daki barış ikliminin oluşması için Türkiye'nin atacağı her adımı destekliyoruz dedi. Sayın Hakan Fidan'ın BAE'ye yaptığı ziyaretin ardından bu açıklamalar gelmişti. Peki Birleşik Arap Emirlikleri ne alaka Sudan'la derseniz, maalesef Türkiye'nin olduğu her yerde Birleşik Arap Emirlikleri oraya girerek karışıklık çıkartıyor.
Kendine menfaat elde etmeye çalışıyor. Türkiye Somali'deydik. BAE Somali'yi karıştırıyordu. Ama orada tokadı bastık. Türkiye Libya'daydı. BAE'nin desteklediği Hafter Libya'da karışıklık yapıyorlardı, darbe yapıyorlardı. Ama Türkiye yine gitti Libya'ya. Bir de orada tokadı bastı. Bu defa Sudan'da 3. okkalı tokat BAE'ye geliyor. Bunu anlayan Birleşik Arap Emirlikleri, evet biz akıllandık, Somali'de tokadı yedik, Libya'da yedik, bari Sudan'da tokat yemeyelim. Açık da olsa masada biz de yer alalım. Yani Türkiye'nin kuracağı masada Türkiye, Sudan, Sudan'daki o iki taraf ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bakalım ne olacak, ne bitecek? Türk heyeti Sudan'da çalışmalara başladı. İnşallah Sudan'a da barış bizimle beraber gelecektir. Sudan biliyorsunuz Sevakin adamız var. 99 yılına Türkiye'ye verilmişti. Sevakin adasında üsler inşa ediyorduk ki iç kriz başlamıştı. Kızıldeniz önemli bir noktada. Evet, Sudan'da sonunda oraya da elimizi uzattık. Sudan krizi de bitiyor inşallah. O zaman ne diyoruz? Dünyanın dört bir tarafında, Türkiye'nin olduğu her tarafta barış ve huzur vardır. Türk bayrağının dalgalandığı her tarafta masumlar ve mazlumlar sevinir, mutlu olur. Ama zalimler kudurur, çıldırır. Masumu ve mazlumu sevindirmeye, zalimi kudurtmaya, çıldırtmaya devam. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.